Geçen hafta biliyorsunuz ülkemizin parlayan sektörlerinden savunma sanayimizin amiral gemisi, göz bebeği olan TUSAŞ'ın tesislerinde menfur bir terör saldırısı meydana gelmişti. Burada hayatını kaybeden kardeşlerimize, şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Aziz milletimizin ve TUSAŞ ailesinin başı sağ olsun. Ben de bakan olarak atanmadan önce bir yıl orada yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptığım için TUSAŞ'ın Türk savunma sanayinde, havacılıkta ne kadar önemli başarılar elde ettiğine yakinen şahitlik etmiş birisiyim. İhracatın birim değerinin kilogramda 65 dolar olması katma değerli yüksek teknolojili ihracatın ülkemizin toplam ihracatına ve üretimine ne kadar büyük katkılar yaptığını çok iyi göstermektedir. Dış ticaret açığımızdaki düşüşün, cari işlemler açığındaki azalmanın makroekonomik istikrara ve ekonomik büyümeye pozitif katkılar verdiğinin altını çizmek istiyorum. Allah'a şükür bu noktada bu yılın ilk 9 ayında olduğu gibi Ekim ayında da dış ticaretimizde başardığımız dengelenmenin devam ettiğini görmek bizleri ziyadesiyle memnun etmektedir. Ve bu başarı küresel ekonomide ve özellikle Avrupa Birliği'ndeki büyük durgunluğa rağmen ve dünya ihracatında geçen yılki %4,3'lük küçülmeye, bu yılda sadece %0,8 oranındaki artışa rağmen başarılmaktadır.
Ekim ayı dış ticaret rakamları değerlendirme toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ekim ayı bizim için Cumhuriyet coşkusu demek. Cumhuriyetimizin 101. kuruluş yıl dönümünü bir kez daha kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle anıyorum.
Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamaya hazırlanırken TUSAŞ'a yapılan saldırıyı hepimizin yüreğini dağladı. Savunma sanayimizin göz bebeğinde düzenlenen hain saldırıyı nefretle kınıyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Türkiye terörden çok çekti. Ama hiçbir terör eylemi bizi yolumuzdan döndürmedi. 1374 firmamız ilk kez ihracat yaptı. Bu firmalarımızın ihracata katkısı 116,9 milyon dolar oldu. Birim ihracat değerimize baktığımız zaman yine %7'lik bir artış söz konusu. Birim bu artışla beraber birim değerimiz 1,56 dolar bölü kilo oldu. Parite geçen ay ihracatımıza pozitif katkı sağlamış. Bunun da katkısı 342 milyon dolar. Bu toplantının ardından delegeler çalıştayımız başlayacak. Çalıştayda ihracatımızı tüm boyutlarıyla konuşacağız. Ben hem Ekim ayı dış ticaret verilerinin hem de çalıştayımızın önce sektörlerimize, daha sonrası da Türkiye'mize faydalı olması temennisiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Bu her sene geleneksel yapmış olduğumuz bir çalışma ve çalıştay. Farklı konuları bakanlıklarımızın da teşrifiyle beraber yapıyoruz son dönemlerde. Hem ihracat rakamlarını bugün burada açıkladık. Hem de yaklaşık 3 saate yakın delegelerimizin sorunlarını, problemleri, istişarelerini bakan yardımcılarımızla ve bakanlık bürokratımızla istişare halinde bulunduk. Onları özellikle sahalardan geri bildirimlerde bulunduk. Önümüzdeki dönemlerdeki ihracat stratejileri ve yaşanan sorunlarla ilgili güzel bir çalışma ve çalıştay olduğunu düşünüyorum.